Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Maalesef ağır bir düşüş var. Niye aldınız, niye satıyorsunuz demek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz piyasayı nadir bir şekilde yorumluyorum ama yorumladığımda da güzel bir şekilde böyle genişten bakıyoruz. Trendi görmeye çalışıyoruz. Şimdi şöyle bir piyasaya bakalım ve ön satışlarla alakalı konuşalım. Ama başlamadan önce abone olup bir like atarsanız sevinirim. Aklınıza takılan herhangi bir şeyde yorum yazabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim bu chartım önceki videolarda, önceki Reels'larda vesaire hepsine girip bakabilirsiniz. Chart'ın üst kısmındaki yani elli dokuz bin civarı ve altmış altı bin civarı kısmını daha yeni yeni oturtmaya başlıyorum. Çünkü buradaki yapılar yeni yeni oluşuyor ama bundan önceki bütün bu gördüğünüz chart bir yıldır, yani tam neredeyse iki bin yirmi üç Mart'tandır hiçbir şekilde değiştirmediğim chart ve ben tüm trendi buradan takip ettim. Şuradaki yatay piyasayı ve buradaki yükseliş piyasasını full buradan takip ettim. Peki önümüzde ne var? Bizi ne bekliyor? Arkadaşlar ölçek haftalık ölçektir. Haftalık ölçek üzerinden ben trendleri takip ediyorum. Şimdi bugün günlerden çarşamba ve bu hafta içerisinde eğer altmış K'nın üzerine kendini atıp burayı iğneli bir şekilde bırakmazsa maalesef ki elli iki K'ya gelecek. Tamam, bir düzeltme ihtiyacımız olduğunu söylüyorduk zaten ki burada başladığı harekete de geri döner. Genel olarak baktığımızda haftalık olarak altmış K'nın üzerine atmazsak elli iki K gelecek. Peki bundan sonra ben ne yapacağım? Benim stratejim nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar elli iki K bandında hem yatay destek hem kanalın alt bandı hem de benim takip ettiğim önemli indikatörlerden biri olan süper trend, hepsinin birleşimi elli iki K'da. Yani haftalık kapanışı elli iki K'nın altında yaparsa ben trendin döndüğüne ikna olurum ve bayağı ağır bir şekilde de stop olurum. Peki böyle bir şey olacağını düşünüyor muyum? Ben sanmıyorum arkadaşlar. Yönümüzün yukarı olduğunu düşünüyorum. Yani bu hikayenin, bu boğa piyasasının, aynı zamanda Fed'in faiz politikasının değişmesi, parasal genişleme noktasına gideceği aşikar. O yüzden arkadaşlar ben bu hikayenin burada bitmediğini, iki bin yirmi beş tarihlerinde vesaire seksen bin doksan bin civarında olacağımızı düşünüyorum. Yani ben kendi stratejimi buna göre kurguladım. Ama tabii dediğim gibi elli iki K'nın altında da stop maalesef ki olurum haftalık kapanışta. Bir de arkadaşlar bakın halving'in geldikten sonraki şöyle bir chart var. Ben bunu gayet beğeniyorum. Çıkarımı gerçekten beğeniyorum. Yani halving zamanında gelen belli bir düşüş kısmı var. Bu kısmı yaşıyor olabiliriz. Ardından seksen bin, doksan bin, belki de yüz bine iğne, ondan sonra dönüş senaryosunu yine destekleyen bir charttır bunlar. Ve benim stratejimi de biraz teyitliyor aslında buradaki çıkarım. O yüzden stratejimi bu şekilde kurguladım. Peki altcoin'ler ne durumda? Arkadaşlar maalesef ki altcoin'ler bayağı güzel bir şekilde geri çekiliyor. Yani sıfırdan hiçbir şekilde piyasaya girmeyenler için birçok altcoin değerlendirilebilir durumda. Mesela Aptos'a bakın, yani Olduğu yere neredeyse geri geldi. Biraz meme coinlere bakalım. Bakın Akita dip bölgesine kadar geldi neredeyse. Aynı şekilde sürekli takip edilen Shiba var. Arkadaşlar Shiba güçlü <laughs> durmuş yani. Ee, gariptir ki. Ve CoinList projeleri var arkadaşlar. CoinList projelerinin katma değeri gerçekten yüksek. Yani şuradaki gördüğünüz beyaz aslında benim kendi kafamda bu proje için ölçtüğüm bir değerlemedir beyaz olan kısımlar. Yani beyazlar benim aldığım ya da almak istediğim fiyatlardır. Covalent gerçekten güçlü duruyor. Onun dışında Immutable X biraz daha aşağı salarsa ekleme yaparım diye düşünüyorum. Near güçlü durmuş bu düşüşte. Yani arkadaşlar şimdi Bitcoin buradan daha fazla düştüğünde, yani elli iki K bandına vesaire geldiğinde altcoin'lerle Bitcoin arasında bir makas aralığı olacak. Yani bu makas aralığından dolayı Bitcoin, örnek veriyorum, yine yüzde beş düştüğünde bir altcoin gidip yüzde üç falan düşecek. Yani nereye kadar baskılanabilir? Anlatabiliyor muyum? Yani elli iki K'nın altında ama haftalık kapanışta yani gerçekten önemli olaylar olmuştur. Majör olaylar olmuştur. Bu şekilde chart güncellenmiştir ve ona göre ben dediğim gibi, peki ön satış tarafında neler oluyor arkadaşlar? Şöyle biraz ön satış projelerine bakalım. Mesela Duel en tepeden bölü üç yapmış. G T I o da bölü üç yapmış. Octavia bölü beş yapmış. Yani aslında birçok proje yüzde elli eridi açıkçası ön satış tarafında. Peki yeni gelen ön satışlara bakalım arkadaşlar. Meson maalesef ki öldü. Yani e, <laughs> bir tweet attım on bin dolar civarında bir vesting bıraktı diye. Artık o full olmuş durumda. Yani piyasanın düşüşünden çok güzel bir şekilde nasibini aldı maalesef ki. Aynı şekilde bugün Style Protocol da listelenecek. Refund seçeneği vardı. Bakın size sürekli paylaştığım sıfır risk ile ön satışlar kısmı buradaki refund sistemini içeriyor. Arkadaşlar refund kendinizi garantiye alabileceğiniz en güzel sistemdir. Bakın garanti kendinizi sıfır riske alacak e, projeler vesaire vesaire diye paylaştım ki bunlarla alakalı detaylı videolarda yolda, merak etmeyin. Mesela bu da refund olacak bir proje. Yani çok çok bir beklentim kalmadı açıkçası Style'da. Çünkü piyasanın halini görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı düşürmüşler. Peki refund'ı nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar işte buradaki launchpad'lerin her birinin kendine ait sistemi var ve ben size bu sistemleri anlatıyorum. Mesela Ape Terminal'i bakın burada size anlatmıştım detaylarını. Burada refund sistemi yok ama buradaki projeler hype'lı projeler olduğu için rahat bir şekilde anlatabildim. Ama bunun dışında refundlı olanlar var. Mesela Seedify ile alakalı detaylı bir video gelecek. Seedify'da olan projelerin çoğu refundlı. Aynı şekilde bakın burada Decubate, ChainGPT, Enjin Starter bunlarla alakalı refund sistemlerini, First Come First Service yani ilk gelen ilk alır sistemlerini, bunlarla alakalı pool'ları, bunların kendi coinlerinin durumu, bunları hepsini anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Gelecek olan projelere şöyle bir bakalım. Hangileri güzel? Yakından takip ettiğim Nextgami var. Bunun refund'ı vardı en azından. Soulstorm var. Yine Seedify'dan çıkan, bunun da refund'ı vardı en azından. Bakıyorum böyle tier bir gözüme çarpan ya da refund'ı olan bir projeye. Newlink tier bir bir projeydi e, ama refund'ı yok. Aynı zamanda deal'ı da biraz seed deal'ına yakın bir deal'dı. O yüzden zarar ettirebilir.
bu piyasada. Evermoon vardı. Bunun da refund sistemi var arkadaşlar. Codified yine beğendiğim bir proje. Bunun da refund sistemi var. Reform D A O'nun refund'ı var. Verida'nın refund'ı var. Fury'nin refund'ı var. Aynı zamanda güzel de bir projedir. Bunları takip ediyoruz. Bakalım, umarım böyle bir piyasada çıkmazlar. Yani birkaç ay ertelemeleri bir şeyi değiştirmez. Yani Sell in May'i çok güzel bir şekilde yaşadık. Ee, <laughs> emeği geçen herkese teşekkür etmem. Niye aldınız, niye satıyorsunuz diyorum açıkçası. Ve dediğim gibi arkadaşlar, yani buradaki mevzu elli iki K'nın altına indirecek şekilde olaylar olursa ben de stratejimi buna göre düzenlerim. Ona göre stop olurum ama bu hafta içerisinde altmış K'nın üzerine eğer atmazsak elli iki K gelecektir ki zaten biraz önceki gelen düşüşte artık pek de bir şey kalmadı yani bir eksi bir yüzde onluk düşüşte zaten gelmiş oluyor. Hatta şöyle günlüğe de alayım. Bakın yani Sell in May'i güzel bir şekilde yaşatıyorlar. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Piyasayla alakalı en azından düşüşlerde de yanınızda olmak istedim. Sohbet tadında bir video olsun dedim. Aynı zamanda benim stratejimi ara ara nadiren bu şekilde piyasaya bağlı olarak ve ön satışların korelasyonuyla alakalı sizleri bilgilendiriyorum. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan en ufak bir şeyi yoruma yazabilirsiniz. Hiç çekinmenize gerek yok. Herkese yanıt veriyorum. Sonraki videolarda tekrardan görüşürüz.